Arşa yüklenmek meleklere ağır geldi. Bunun üzerine Allahu Teala onlara şu emri verdi: Subhanallah deyiniz. Melekler Subhanallah deyince o zaman hafif geldi. Melekler Subhanallah dediler. Ta ki Adem aleyhisselam yaratılıncaya kadar. Hazreti Adem yaratıldıktan sonra aksırdı. Allahu Teala onu aksırınca elhamdülillah demesini ilham etti. Öyle deyince Allahu Teala ona şöyle buyurdu: Rabbin sana merhamet eder. Seni bunun için yarattım. Adem'in cümlesini duyan melekler dediler ki, bu bizim için ikinci şerefli kelimedir. Onu bırakmamız doğru olmaz. Bundan sonra Subhanallah, Elhamdülillah demeye başladılar. Zaman böyle sürüp gitti. Ta ki Hazreti Nuh peygamber yaratılıncaya kadar. İlk puta tapan millet Nuh aleyhisselamın kavmi oldu. Allahu Teala Nuh'a halkını anlatmak üzere La ilahe illallah kelime-i tevhidini söylemelerini vahyetti. Onlardan ancak bu şekilde razı olacağını anlattı. Bunu duyan melekler dediler ki, bu da güzel, şerefli bir kelime. Bunu